Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tarık arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff'da silahlanma yarışı oynuyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da sonuna kadar izleyip ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse, şu anda antrenman yapıyorum yani. Diğer arkadaşlarımı bekliyorum. Selamun aleyküm. Hadi bakayım. Sen bir yürü git.
5 saati taradım. Şarjör boşalttım daha yavaş.
Şöyle abi. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Alırım böyle 50 mermilik silahları, tararım üzerine abi. Uyuz oldum abi. Neyse.
Arkadaşlar şimdi biz bununla ve Emirkan bir takım olacak. Ben tek başıma oynayacağım. Onları öldürdüğümde göreceksiniz. Hiç silahımın şekilde olmayacak çünkü yeni hesap.
Evet arkadaşlar.
Diğer hesabımı kaybettim maalesef.
Çünkü yeni telefon aldı.
Hayır, çünkü babamın telefonundaydı.
Aa, üzüldüm dostum. Neyse.
Emoş.
Hayır, öldüm, uyuz oldum.
Arkadaşlar yeni hesabımın ismini ne yapacağım buldum. Aga be.
Ah ah ah.
Bundan sonra da üzülme ifadesi atacağım.
Bence
Pompik uçan pompali. Ne yapıyorsun? Niye bıraktın oyunu?
arkadaşlar şöyle devam edelim. Arkadaşlar ben bir geliyorum. Arkadaşlar internet çok kötü yani, eğer internet kasması olursa kusura bakmayın yani.
Kusura bak.
Şu anda misafirlikte olduğumuz için arkadaşlar internet birazcık kötü olabilir yani. O da hatta birazcık değil, tamamen kötü abi. Poh gibi. Hadi bakayım <laughs> oğlum, havada öldü.
Bu videoyu hiç kimse izlemez.
Arkadaşlar. Oğlum Ahmet Aga'nın küfürlerini niye izliyorlar? Çünkü mallar. Öldüm. AKR'yi alırız abi, sonra Rıza Baba öldürür bizi. Uyuz oldum.
Ha, ne yapıyorsun? Hadi.
Tarık ben de geliyorum.
Şu an arkadaşlar evet o zaman ben şimdi kuzenimle oynadığım server'a girip geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşım yeni hesap açtığı için tüm kaplamaları gitti arkadaşlar. Yani şimdi teke tek maç yapacağız. O terörist olacak. Ben de teröristlere karşı mücadeledeki yani counter terörist olacağım.
İstersen sen terör olabilirsin.
<laughs> Yok, ben counter terör olurum. Ya şöyle bir girelim.
İsmim acayip güzel. Aga be.
Ne biliyor musunuz aga be? Tıt.
Hepinize merhaba.
Neyse abi bana direkt şöyle şuradan Desert Eagle alalım. Bir tane dürbünlü M4 alalım.
Tarık bir saniye benim kontrollerimi özelleştirmem lazım.
Tamam, özelleştir kanka sen.
<laughs>
Yapsana abi.
Ama ben seni öldürmeyi demeyeceğim.
Biliyorum.
Çocuğundan <laughs> vururum abi. <laughs> Vallahi çok. Ne diyeyim yani. Neyim? <laughs> Köşede durum. <laughs> Evet, başlamadı.
Daha başlamadı değil mi? Maç.
Isınmadı.
Bak ne olur ben hiç uzun zamandır da oynamıyorum.
<laughs> Bir tane dürbün M4'ümüzü aldık arkadaşlar ve başladı şu anda oyun.
Ben Deagle alırım ki senin aklına.
Arkadaşlar bir tur oynayacağız. Zaten oyun 10 dakika. Bayağı da uzun yani.
Bak.
Hani Deagle?
Oluyor bak.
Dur bakayım.
Sıkamadım, ayağım elim kaydı. Bekle bekle.
Şunu şöyle şuraya bırakayım.
Lan.
Hadi bakayım.
Aa, ekran kötü.
Şöyle arkadaşlar.
Vallahi ekran çok kötü.
Yalan sıkıyorsa.
Kenardan çıkacak.
Biliyorum nereden geldiğini. Telefon ışığı bana ihanet ediyor. Bekle. Allah.
Beklemek yok. Gebertti.
Hadi.
Oğlum sen kime hava... Senin havan kime? Hayır.
Sen aslan parçası ne yapacaksın?
Hiçbir şey yani. Oturup bir çay kahve içelim.
Ha iyi. Tamam, ben de getiririm.
Tamam.
Nerede?
Çaylar benden.
Videoyu başlattın mı?
Evet.
Sessiz olun.
Hadi bakayım.
Bekle. AK ile geleceğim. Yeter Deagle.
Bir saniye Tarık dur. Vallahi bak dur Tarık tam öldürme. Yanlış bir şey yaptım. Artık öldürebilirim.
Ya abi ya.
Zıplama yaptım.
Bakayım Efe.
Yakalandım.
<laughs> Abi gözünü seveyim.
Nasıl zıplama yaptın bakayım?
Hadi bakayım. I will kill you.
Babam dedi. 58 mi?
Çocuğum gelir.
Uçan taramalı.
Lan nerede?
Ya Tarık bak dalga geçiyorum değil mi?
<laughs> Hadi ben kaçarım.
Dalga geçiyorum diye sıkmadım bile ya.
Vallahi görmedim ha. Dürbünden başka yere bakıyordum ben.
Dur pompik almayı unuttum ben.
Hadi bakayım.
Aa pompik almayı gördüm ya, hile yap.
Arkadaşlar şu anda yeniyorum. Çaktırmayın.
Gel böyle sen pompik diyeyim, uçan pompalı.
Oğlum zaten canım 15 kaldı. Tek yerim şu anda.
Buradan gelir hiç zorlama.
Bu arada ben bunu alacağım.
Bak tek yiyeceğimi söylemiştim sana.
Yemeseydin. Doydun mu bari?
Aynı boyda.
He doydum böyle.
İyi.
Ranza yaparız.
Hatta üstüne arta kaldı.
Ben işte yapacağım.
Gel biraz daha vereyim. Ananlara götürürsün.
Ben işte.
Yok istemez. Ben evde kendimi yaparım.
Ama yapma gece yap.
Ananlara götürün diyor.
Zaten
Anana yapacak mı?
Ha, yaparım.
Uçan pompalı.
Hayır.
Ben bunu bir de mikrop kapmıştım. Neden söyleyeyim mi? Evet çünkü kar var.
Abi dur bir dakika. Vallahi dur. <laughs> Duvar arkası hile.
Öyle olsun. Ya hileyim bak.
Bir de o biraz hızlanmıştı değil mi?
Ayağın gözüküyordu birader. Ayağına söyle onu.
Hadi bakayım desert.
Ben işte yatıyorum ya hani çünkü.
Bir duvar arkası hile.
<laughs> Ya.
Evet, benim de
Vücudun gözüküyordu.
Yo, ben diyemez ki. Ben bunları oynatacağım, sen de ver. Ama ben bir tane küçük seçmem gerekiyor. Sen ya bunu GTB'ye oynatacağım.
Gördüm nerede o Şakir.
Ben
Lan nereden çıkıyor?
bunu oynat.
Aga be.
Bir tur tutamıyorum. Bunun ekranı çok kötü. Kaydıramıyorum hiç.
Lazım. Bana da küçük lazım.
Çocuklar.
Efendim?
Şimdi o telefonları bırakıyorsunuz.
Niye ya?
Video çekiyoruz, video çek.
Dişlerimizi fırçalıyoruz. Sen bak şeyin
Aa yatıyor.
Ya video
yapıldı mı?
Ya benim diş fırçam orada
çekiyoruz. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Arkadan sesler geliyor ama kusura bakmayın.
Aa.
Kusura bak.
Evet.
Neden götürüyorsun?
Arkadaşlar şu Feyzo'la ve Beloş'un sesi geliyor arkadan.
Ben bunu
Hadi bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Çok kötü
Hep beraber mi yatmak istiyorsunuz?
Evet.
Evet.
ben Merve'yle
Yere. Tartışacağız zaten boş yer ya.
Arkadaşlar arkadan sesler geliyor ama gerçekten ve gerçekten kusura bakmayın ama kusura bakın.
Arkadaşlar videoya renk katsın diye ben de konuşuyorum. Ben anneleriyim. Çok kafa bir kızım.
Anneleri değil yengeleri.
<laughs> Hadi bakayım.
Arkadaşlar bu videoya yengem için bir like atın.
Lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya yengem şerefine 1 milyon like gelir mi?
Arkadaşlar yeğenlerim için ben de like istiyorum.
Bir 10.000 like gelir mi arkadaşlar?
Ve lütfen like'larınızı bekliyoruz. Bize destek olun.
Sen kurtarma, ben yapabilirim.
Lan ne ara oraya ışınlandın?
Efe %100 olmuştu.
Korkuyorum.
En baştan başlamış.
Şöyle arkadaşlar. Vay vay vay.
Lan içinden geçti mermi.
Hadi bakayım.
Hileci.
Arkadaşlar şu anda yeniyorum. Ağlamazsın yani. 5 dakika kaldı.
Bekle ben nasıl silahımı alayım burada.
Sen var mı?
Silah alıyorum. Şu an arkalamak zorunda adam değilim. Bak arkaladım. Allah Allah ben nasıl her şeyi biliyorum ya.
Oyun oynayalım. Sonra bize sıra gelince biz yaparız, tamam mı? Sen zaten.
Hadi bakayım.
Hadi dağıtıyorum.
<laughs> Galiba göbek şat çek.
Ben rövanş istiyorum bizzat.
Dağıtalım dur. Çocuklarım var.
Arkadaşlar diğer bölümü de istiyorsanız bu videoya.
Ama daha.
Bugün gelecek zaten merak etmeyin. Like atmanıza gerek yok.
Aynen yani bugün de gelebilir, yarın da gelebilir, bilmiyorum. Arkadaşlar ben şöyle asıl silahımı alayım o zaman.
Burada beraber yapacağız.
Deagle çekeyim.
Tamam. Ben size burayı ayarlayayım beraber.
Sana Deagle çekeceğim.
Şimdi
Şuraya yastık koyalım.
Lan neredesin?
ilk önce bununla bunu karıştırıyorum. Ben dağıtıyorum.
Babandayım.
Sandalyeleri de şöyle kenarlarına koyalım. Siz düşmeyin.
Arkadan vuracak demedim mi?
Biriniz bu taraftan buradan koyun, biriniz öbür taraftan. Olur mu?
Uyuz oldum. Kanka vallahi uyuz oldum ben. <gasps> Abi orada olduğunu geç öğrendim.
Bana da bu çıktı. Şimdi bununla bunu karıştırıyorum. Ama bak.
Arkadan.
Hayır. Abi ama yine yeniyorum, yine yeniyorum.
Bir yetkinleştirdim.
Tamam. Ama dur daha olmadı. Ya bakma gözlerini oraya. Gözlerine bakma. Tamam.
Abi ya.
Baba çeviriyor. <laughs> Gördün mü bir de saçıyorsun.
Bir mermi.
Hadi bakayım. <laughs> 15 15.
Ben
Ne oldu bak hiç halim yok.
Arkadaşlar 2 dakika kaldı.
Beklediğin gibi olmadı mı?
yallah bunu.
Abi ya.
Yakıştı ama sana bu renk çok. <laughs>
Bu mu? Bir tane de bu.
Nereden dolanıyorsun?
Bu mu kaldıracak?
16 16. Pusarım ki. Pusarım ki. Pussam ne yapabilirsin ki? Neredesin bıcırık?
Sen neredesin patates?
Sen Tarık.
Sen de Nazım Efe, Nazım.
He, ne Zoruna mı gitti?
O zaman ha ben köpeği götüreceğim.
Nazım.
Arkadaşlar.
Nazım Efe.
Ben şey yapacağım.
Neredesin lan?
Sen neredesin?
Daha demin yanın arkandaydım ama bulamadım.
Ben bunu tamam da küçük olacaksın.
Kayboldum. Saklambaç oynuyorduk herhalde.
Küçük. Küçük hasta yapacak.
Ve berabere kalalım.
Ben bunu alacağım ama.
Arkadaşlar. Hayır ya.
Kapı. Kaç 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 kaç.
O zaman küçük olacak.
Kaçmamıştım, şaka yapmıştım. Hayır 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 hayır. Geliyorum, tak takla geliyorum oraya.
Köpeği sallanmayı. Ve
40 saniye.
Arkadaşlar sizce kim yener? Bunu yorumlar.
Ben o kadar çevirdim.
Şu anda videoyu durdurun ve yorumlara yazın abi.
Benim hakkım. Hakkımı almaya.
bunu aldım. Sen bunu aldın. Yok ben bunu almayacağım.
Hadi bakayım. Kaçsam ne yapabilirsin ki?
Abi.
<laughs>
Değil ki.
Kesin yenilirim abi.
Oynatılıyor.
Ya abi ya.
Ben şu an maç hak ettim. Daha nereden nereye çeviriyorum?
Bunları.
Şöyle.
Ya ben arkadaşlar neyse
Hayır. Yendim ki.
Saçları da biraz oynanmış.
bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz standoff videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne oldu? Çevirdim.
Kendinize iyi bakın.
Ne oldu lan?
Hoşça kalın.
Nasıl çevirdim ama?